Namazda o aklından geçen vesveseleri hadi sıyırdı geçti diyelim. Bu sefer başlıyor. Üçüncü rekatta mıyım, dördüncü rekatta mıyım? Ya da selam verdikten sonra. Lan üç mü kıldım, dört mü kıldım? Değil mi? Burada hüküm ne? Namaz esnasında işte oturuyor ya da kıyamda ben şimdi üçte miyim, dörtte miyim? Ya da ikide miyim, üçte miyim? Burada ne yapacak? Geriden alacak. Dördüncü rekatta olsa bile üçte miyim, dörtte miyim vesvesesi geldiği takdirde hangi rekatta olduğunu baz alacak? Üç. Tamam mı? Daha sonra beş kılmış oluyor selam verdikten. Yani selam verince beş kılmış oluyor. Allah buyuruyor ki ben onu altıya tamamlarım. İki de nafile sevabı verir. Selam verdikten sonra vesveseye düşerse üç mü kıldım, dört mü kıldım, iki mi kıldım, bir mi kıldım vesaire. Sabah namazının farzını vesaire. Orada namazı kesinlikle tekrarlamayacak. Velev ki orada üç kılmış olsa bile Allah onu dörde tamamlayacağını buyuruyor. Şeytan oradan yakalamaya çalışıyor. İnsanlar da genellikle der ki ben işte o kadar takvayım ki ufak bir şüphe olsa bile tekrar kılarım. <laughs> Takvalıkla alakalı değil. Orada şeytan yakalamaya çalışıyor, bezdirmeye çalışıyor, bıktırmaya çalışıyor. Vesveselerin dediğim gibi seviyeleri, seviyeleri vardır. Şeytanın sağdan yanaşması vardır. Aynı medreseden misal verdiğimiz gibi sorgulatır, eder. Dile dökmediği müddetçe bir adam bunları küfre düşmüş olmaz.
Müsterih İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak, her gün hocalarımızın dini sohbetlerini sizlere aktaracağız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.